Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. beş yüz elli lira olan bu güzel bluzumuzu gördüğünüz gibi önü düğmeli, kolları böyle yukarıdan kıvrıklı, harika düğmeyle bütünleşmiş şık bir bluz. Ve şu anda yine karşınızda şık şık bir pembe bluzla buradayız. Fiyatına bakalım hemen. beş, sekiz yüz doksan, dokuz yüz lira. Tam dokuz yüz lirada bu pembe bluzumuz. En şık, en yeni güzel kıyafetler. Gerçekten çok sevdim. Düşük kollu, yine puanlı. Harika bir tişört. Bunun fiyatı iki yüz elli lira. Bu da çok güzel. Gezdiğiniz zaman güzel kıyafetler. Herkes kendine göre güzel bir şekilde, e, kıyafet bulabiliyor. Yeni ürünler tabii ki ister istemez biraz daha pahalıdır. Burada yine bu şekilde şık bir gömleğimiz var. V yakalı beş yüz elli liraya olan tunik şeklinde güzel bir bluzumuz var. Bu yeşili de çok sevdim. Dalga dalga, yaprak dalgası gibi harika bir gömlek. Yine koldan kıvırmalı. Fiyatını da görebilirsem sizlere hemen söyleyeceğim. dört yüz elli lira. Renkleriyle, renkleri çok güzel, çekici, alıcı, böyle yaza hoş, güzel modeller. dört yüz elli liraya bu tişörtümüz. Buradaki yine koton şeklinde, yine önü düğmeli. Bu da güzel bir tunik. Bu da güzel bir eteğimiz var. Şık ve güzel. Biraz uzun olan eteğimizin yandan yırtmacı var. Diz boyuna kadar böyle yırtmacı var. Bu tişörtümüz de çok güzel. Çiçeğiyle şahane olmuş. Fiyatını hemen görelim. üç yüz elli liraya.
Uygun fiyatta da olanlar var gerçekten. Çok güzel. Ben de yıllarca bunları giyinirim. L C Waikiki'den çok da hoşuma gidiyor. iki yüz elli liraya. Gördüğünüz gibi burada uzun güzel bir elbise var. Yine keten bir kumaş. beş yüz elli liraya tam yazlık bir kıyafet. Arkası düz beyaz. Önünde dalgaları var gördüğünüz gibi. Bu da yakalı, sıfır kollu, önü düğmeli, önünde cebi var bir tane. Çok da güzel görünüyor. Şöyle gezelim yine. Deminki gördüğüm gömleğin bir de böyle pantolonu var. beş yüz liraya. Çizgililer yine bu sene çok moda. Dar vücudu saran bir kıyafet, fiyatı beş yüz lira. Şöyle gezerek içinden en güzellerini, gözüme takılanları sizlere böyle ince ince anlatmaya çalışıyorum. Yine yumuşak bir kumaştan, bürümcek bir kumaş, ip askılı altı yüz doksan dokuz, yedi yüz liraya da bu elbisemiz. Bu sene hep daha çok olan böyle yaka ve omuzdan lastikli olanlar, çizgili gömlekler. Bu da dokuz yüz liraya. Elbisemizdir bu. Uzun, yukarıdan aşağıya kadar düğmeli, belinde kemeri var. Güzel bağcıklı bir kemeri var. Ve göğsünde cepleri olan bir kot elbise bin dört yüz bin beş yüz lira diyelim ona. Fiyatını böyle düz yapalım.
Bak şu an çekim yapıyorum. Sen sesini yap.
Böyle yine güzel bir elbise. Yine belinde bağcığı var. Düşük kollu ve gizli düğmeli. Çok da şık bir elbise. Mavi ile çok güzel olmuş. dokuz yüz liraya da bu elbisemizin fiyatı.
Girdim bir şöyle.
Renkler büyülücü, böyle isteyen e, pastel renkler ağırlıklı. Yeşilli, kol ağzı böyle kısa kollu ve lastikli. Fiyatı sekiz yüz lira. Empirme gibi güzel bir elbise. Kaygan, hoş bir elbise. Bu da kahverengi olan kiremit rengiyle
Burada siyah şaparın üstünde varsa getir. Dün buradaydı.
ve V yakalı, kısa kollu.
Ama çiçek gibi. O büyüktür. O te, ablan getirdi büyüktür. O büyüktür. Taze. Ama
Önden böyle pilesi var.
başına bağlamaz. Öyle bir şeydir.
altı yüz lirada onun fiyatı.
Oranın üstünde.
Yine aynı şekilde beş yüz liraya bu gömleğimizin fiyatı. Elbise diyecek, gömlek diyoruz. Bu da elbise. Alttan fırfırlı, belinde fırfırı var. Önü V yakalı, şık bir kıyafet. Mavi kotumuz yine burada var. Kol ağızları lastikli.
Hı.
yedi yüz liraya beli lastikli kısa bir elbise.
Şöyle mi bağlayayım? Arkada arkada. Evet. Evet.
bin liraya da şortlar var. Kısa şortlar.
Bağla iyice bağla. Çek. Tamam.
Buraya kadar beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Bunu da
Böyle gezilerim devam edecek. Işıltılı bir kottur. İçinde ışıltıları olan güzel kıyafetler. Hoşça kalın.